İstanbul'un o bitmek bilmeyen, vızıldayan sokaklarında, gri binaların gölgesinde, güneşin asfalttan yansıyan yakıcı ışıkları arasında bir çocuk belirginleşiyordu. Üzerinde yamalı, solmuş kıyafetleriyle yüzündeki derin çizgiler yaşına hiç mi hiç uymuyordu. Sanki hayat, avuçlarını açıp gençliğinin her bir zerresini emmiş gibiydi. Gözlerinde neşe yerine derin bir endişe ve yorgunluk okunuyordu. Elindeki eski, paslı bisikleti tekerleklerinden yükselen cılız seslerle sanki son nefeslerini veriyormuş gibiydi. İşte bu bisikletin üzerinde çocuk umutsuzca, yavaşça caddenin kenarına yanaştı. Orada pırıl pırıl parlayan siyah renkli bir lüks araba duruyordu. Aracın camları karartılmıştı. İçinde kimin oturduğu belli değildi ama aracın her bir metal kaplaması zenginliğin ve gücün sessiz bir beyanatı gibiydi. Çocuk titreyen elleriyle bisikletini park ederken içinde oturan kişiye doğru bir adım attı. Kapı sessizce açıldı ve içinden takım elbiseli, yüzünde zenginliğin getirdiği bir donuklukla bir adam indi. Milyarderdi. Gözlerinde şaşkınlık ve belirsizlik vardı. Sanki bu çocuk ait olmadığı bir evrene düşmüş gibi karşısında duruyordu. Bu genç çocuğun adı Can'dı. İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde küçük, derme çatma bir evde ailesiyle birlikte yaşıyordu. Hayatları her gün yeniden başlayan bir mücadeleden ibaretti. Babası uzun zaman önce onları terk etmiş, tüm yük Can'ın omuzlarına binmişti. Küçük yaşından itibaren omuzlarının taşıyamayacağı kadar ağır denilebilecek bir sorumluluk duygusuyla yaşamıştı. Evin tek direği oydu, henüz on iki yaşında olmasına rağmen. Annesi, adı Ayşe olan narin bir kadındı. Kalbinde taşıdığı bir rahatsızlık nedeniyle uzun süredir yatağa bağlıydı. Her geçen gün annesinin solgun yüzü biraz daha sararıyor, öksürükleri daha da şiddetleniyordu. Can'ın bir de küçük kız kardeşi vardı. Adı Elif. Elif daha dört yaşındaydı. Annesinin hastalığının ve babasının yokluğunun ne anlama geldiğini tam olarak idrak edemiyordu. Tek bildiği, abisinin ona olan sevgisi ve getirdiği küçük şekerlemelerdi. Can, annesine olan bağlılığıyla tüm zorluklara göğüs geriyordu. Gözlerinde yansıyan o derin endişenin sebebi de buydu.
Annesi için her şeyi yapmaya hazırdı. En imkansız görünen şeyleri bile. Bisikleti onun için sadece bir ulaşım aracı değildi. O, Can'ın umut sembolüydü. Okula, işine, pazara giderken ona eşlik eden yegane yol arkadaşıydı. Aynı zamanda küçük Elif'i parka götürdüğü, annesine ilaç aradığı zamanlarda ona hız kazandıran kanatlarıydı. Annesinin hastalığı son günlerde hiç olmadığı kadar kötüleşmişti. Nefes almakta güçlük çekiyor, yatağından kalkamıyordu. Can, dün gece annesinin yanına oturduğunda, annesinin kısık sesiyle "Canım, üç gündür boğazımdan tek lokma geçmedi evladım" dediğini duyduğunda dünyası başına yıkılmıştı. Bu sözler Can için bir dönüm noktası oldu. Çaresizliği öyle büyümüştü ki, içinde biriken tüm umut kırıntıları bile bu ağırlığın altında ezilmeye başlamıştı. Annesini kurtarmak için acilen bir yol bulmalıydı, ne olursa olsun. Gecenin karanlığında yatağında huzursuzca dönerken zihninde tek bir fikir belirdi. Bisikletini satmak. Yüreğini burkan, içini paramparça eden bir fikirdi bu. Ama annesinin sağlığı için bu onun tek çaresiydi. Bisikletinin her bir parçasıyla, her bir çizikle ayrı bir anısı vardı. Ancak annesiz bir hayat düşüncesi bu anıların hepsinden daha ağırdı. Bu yüzden bugün bisikletini satmak için bu lüks arabaya yaklaşmıştı. Bu dokunaklı hikayenin devamını merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Can bisikletini satmak için elinden geleni yapıyordu. İstanbul'un her köşesini arşınlamış, eski püskü bisikletini alan birini bulmak için bitmek bilmeyen çabalara girişmişti. Ancak her denemesi hüsranla sonuçlanıyordu. Pazarda bisikletini görenler ya umursamazca geçip gidiyor ya da "Bu hurda için mi para istiyorsun?" dercesine küçümseyici bakışlar atıyorlardı. Birkaç kişi ise ona acıyarak bakıp çok düşük fiyatlar teklif ediyordu ki bu fiyatlar annesinin ilacı için bile yeterli değildi. Can'ın çaresizliği her geçen dakika artıyor, içindeki umut kırıntıları birer birer tükeniyordu. Annesi üç gündür hiçbir şey yememişti ve durumu giderek kötüleşiyordu. Ateşi yükseliyor, inlemeleri daha da zayıf çıkıyordu. Bu durum Can'ın omuzlarındaki yükü daha da ağırlaştırıyor, sanki tüm dünyanın ağırlığını taşıyordu. Şehrin en zengin iş adamlarından biri olan Kemal Bey, Can'ın bu umutsuz çabalarına uzaktan tanık oluyordu.
Lüks makam aracının camından dışarıyı izlerken Can'ın bisikletini satmaya çalıştığını defalarca görmüştü. Kemal Bey, İstanbul'un en gözde semtlerinden birinde, boğaz manzaralı bir yalıda yaşayan, paranın ve gücün zirvesine ulaşmış bir adamdı. Dışarıdan bakıldığında soğuk, ulaşılmaz ve katı bir mizaca sahipti. Kararları keskin, iş hayatındaki başarıları tartışılmazdı. Ancak bu dış görünüşün ardında ailesiyle ilgili geçmişte yaşadığı derin bir trajedi yatıyordu. Yıllar önce kaybettiği küçük kızı kalbinde asla iyileşmeyen bir yara bırakmıştı. Bu acı onu insanlara karşı daha mesafeli hale getirmiş, duygusal duvarlar örmesine neden olmuştu. Para ve başarı odaklı yaşam tarzı, onu çevresindeki insanların gerçek sorunlarına karşı kör etmiş gibi görünüyordu. Can gibi küçük bir çocuğun çaresizliği bile onun dikkatini çekse de, o anda bir tepki vermesini engelleyen bir tür içsel kilitlenme içindeydi. Can, bisikletini satmanın ötesinde annesine yardım edebilmek için her yolu deniyordu. Okuldan sonra ayakkabı boyacılığı yapmaya, parklarda su satmaya çalışıyordu. Küçük elleriyle ayakkabı fırçalarken, soğuk havada titreyerek "Su, soğuk su" diye bağırırken boğazı kurumuş, parmakları uyuşmuştu. Ancak elde ettiği gelir çok yetersiz kalıyordu. Bir gün boyunca kazandığı para annesinin tek bir ilacına bile yetmiyordu. Her başarısız denemede içindeki umutsuzluk daha da derinleşiyor, Can'ın küçük omuzları daha da çöküyordu. Bazen akşamları eve döndüğünde kazandığı bozuk paraları annesine göstermeye utanıyordu. Annesinin yüzündeki o yorgun ama umut dolu ifadeyi gördükçe kalbi daha da sıkışıyordu. Gece yatağına uzandığında uyku bir türlü gelmiyordu. Tavanı izleyerek annesinin iyileşmesi için ne yapabileceğini düşünüyordu. Zihni sürekli çıkış yolları arıyordu ancak her seferinde bir duvara çarpıyordu. Bisikleti, Can'ın hayatındaki son umut, son çare gibi görünüyordu. Onu satmak, ruhunun bir parçasını satmak gibiydi. Ama annesinin sağlığı her şeyden önce geliyordu. Ne kadar acı olsa da bu düşünce zihnini ele geçirmişti ve Can, annesini kurtarmak için ne gerekiyorsa yapmaya kararlıydı.
Yüreği kan ağlasa bile. Kemal Bey, her zamanki gibi hızlı adımlarla caddede ilerlerken, köşedeki hurdacının önüne yığılmış eski eşyalar arasında Can'ın bisikletini tekrar fark etti. Bu sefer yanında daha önce görmediği, rengi solmuş, tek gözü eksik eski bir oyuncak ayı vardı. Bisikletin paslı sepetine özenle yerleştirilmişti, sanki küçük bir çocuk tarafından unutulmuş gibi duruyordu. Kemal Bey anlık bir duraksama yaşadı. Yıllar önce kaybettiği küçük kızı Elif'in en sevdiği oyuncağı da tam olarak böyle bir ayıydı. Tek gözü eksik, rengi solmuş ama sevgiyle dolu. Bu basit oyuncak, milyarderin zihninde kilitli kalmış bir kapıyı araladı. İçinde biriken buzdağları çözülmeye, geçmişten gelen acı tatlı anılar su yüzüne çıkmaya başladı. Can'ın yüzündeki çaresizlik, Elif'in hastalığı sırasındaki kendi çaresizliğini hatırlattı ona. Bu rastlantısal karşılaşmanın etkisiyle Kemal Bey kararını verdi. Can'ı takip edecekti. Lüks arabasına bindi ve trafikte Can'ın bisikletini gözden kaybetmeden onu uzaktan izlemeye başladı. Bu takip, günler süren sessiz bir gözleme dönüştü. Can'ın sabahın ilk ışıklarıyla uyanışını, annesinin odasına endişeli bakışlarla girişini, küçük kardeşine kahvaltı hazırlama çabasını uzaktan izledi. Onu ayakkabı boyarken, su satarken, elinden gelen her küçük işi yaparken gördü. Can, yorgun bedenine rağmen annesinin ilacını almak için eczanenin önünde dakikalarca bekler, aldığı tek bir ekmeği bile kardeşine uzatırdı. Bu gözlemler, Kemal Bey'in Can'a olan ilk yargısını paramparça ediyordu. Can'ın sırtında taşıdığı yük, küçücük omuzlarına sığamayacak kadar büyüktü ve en önemlisi, her şeye rağmen onurunu ve sevgisini kaybetmiyordu. Kemal Bey, Can'ın annesiyle olan konuşmalarına kulak misafiri olduğunda, annesinin ona nasıl şefkatle baktığını, Can'ın her şeye rağmen annesine umut vermeye çalıştığını fark etti. Kendi annesiyle olan mesafeli ilişkisi aklına geldi. Geçmişte yaptığı hatalar, kazandığı onca paranın anlamsızlığı bir bir zihninde canlandı. Can'ın umutsuzluğu her geçen gün daha da derinleşiyordu. Annesinin durumu kötüleşiyordu ve o, elinde kalan son şey olan bisikletini satmak için son bir çaba sarf etmeye karar verdi. Geceleri uyuyamaz, gözleri tavana dikili annesine nasıl yardım edeceğini düşünürdü. Vücudu yorgunluktan bitap düşmüş, ruhu ise çaresizliğin pençesinde kıvranıyordu. Her sabah uyandığında annesinin solgun yüzünü görüyordu. Boğazından tek lokma geçmiyordu.
Yemek yemesini sağlamak için elindeki son parayla aldığı bir avuç üzüm bile fayda etmemişti. Annesi zayıf bir sesle, "Oğlum, boşuna çabalama, ben iyi olacağım" dese de Can annesinin gözlerindeki o cam gibi kırılgan bakışı görüyordu. Bisikletini satmak, onun için sadece bir eşyayı elden çıkarmak değil, çocukluğundan kalan son parçayı, umudunun ta kendisini feda etmek anlamına geliyordu. Ama başka çaresi kalmamıştı. Annesi onun en değerli varlığıydı ve onun için her şeyi yapmaya hazırdı, bisikleti bile olsa. Bu bisikletle ne kadar anısı vardı. İlk sürüşünde düştüğü anı, annesinin ona kahkahalarla güldüğü o sıcak günü hatırladı. Şimdi ise bu anılar boğazına bir yumruk gibi oturmuştu. Ne yapacağını bilemiyordu. Uykusuzluktan gözleri kan çanağına dönmüştü ama vazgeçmeye niyeti yoktu. Can'ın tek hedefi annesinin yeniden gülümsemesini sağlamaktı. Kemal Bey, Can'ı dikkatle izlemeye devam ederken, kentin gürültülü sokaklarında olağan bir öğleden sonra Can'ın hayatını alt üst eden an gelip çattı. Can, her zamanki gibi bisikletini bir kenara bırakmış, annesinin odasına endişeli adımlarla girmişti. Ancak bu kez odadan gelen fısıltılar ve ardından yükselen çaresiz bir inilti, her şeyin değiştiğini haber veriyordu. Annesi fenalaşmıştı. Nefes almakta zorlanıyor, yüzü bembeyaz kesilmişti. Küçük kardeşi panik içinde ağlamaya başlamıştı. Can annesine sarıldı, onu sakinleştirmeye çalıştı ama annesinin bilinci yavaş yavaş kayboluyordu. Komşudan yardım istemek için dışarı fırladığında çığlıkları sokaklarda yankılandı. Çaresizlik içinde etrafına bakındı, kimse yoktu. Herkes kendi hayatının koşturmacası içindeydi. Bisikletine atladı, yardım getirmek için can havliyle pedallara yüklendi. Yokuş aşağı hızla inerken zihninde tek bir düşünce vardı: annesini kurtarmak. Kemal Bey, lüks otomobilinin penceresinden bu sahneyi dehşetle izliyordu. Can'ın yüzündeki o umutsuz ifade, kendi küçük kızını kaybettiği günkü çaresizliğini yeniden yaşatmıştı ona. Artık dayanamazdı. Can'ın annesi için gösterdiği bu fedakarlık, bu saf sevgi, Kemal Bey'in soğuk duvarlarını yıkıp geçmişti. Gaz pedalına bastı ve lüks arabasını hızla Can'ın önüne kırdı.
Can, aniden önünde duran siyah aracı görünce şaşkınlıkla durakladı. İlk başta bu adamın da diğerleri gibi kendisine öfkeli bir bakış atacağını, hatta arabanın yolunu kestiği için azarlayacağını düşündü. Bakışları küçümseyen, yargılayıcı bakışlara alışkındı. Ama bu kez farklıydı. Kemal Bey arabadan indi, yüzünde endişeli ama aynı zamanda kararlı bir ifade vardı. Can'a doğru birkaç adım attı. Can, gözleri dolu dolu, titrek bir sesle, "Yardım edin efendim, annem, annem ölüyor," diye fısıldadı. Kemal Bey'e dikkatle baktı. Bu zengin adamı birkaç kez görmüştü. Her zaman lüks arabasıyla hızla geçip giderdi. Bu adamın kendisine neden yaklaştığını anlamaya çalıştı. Kemal Bey, Can'ın çaresizliğine tanık olurken, tam o anda Can'ın bisikletine takıldı bakışları. Paslı ama özenle bakılmış bisiklet, Can'ın tüm umudunun, tüm yükünün bir sembolü gibi duruyordu. Can, sanki son bir umut ışığı ararcasına, bisikletini işaret ederek ve kelimeler boğazında düğümlenerek, "Bisikletimi alın efendim, lütfen. Annem üç gündür hiçbir şey yemedi," dedi. Bu cümle bir bıçak gibi Kemal Bey'in kalbine saplandı. O an zaman durdu sanki. Can'ın sesi Kemal Bey'in geçmişindeki en derin yarayı açmıştı. Yıllar önce kaybettiği kızı Elif'in son günlerini hatırladı. Kızı da hastalandığında iştahsızdı, hiçbir şey yiyemiyordu. O zamanlar işlerine o kadar dalmıştı ki Elif'in acısını tam olarak hissedememişti. Şimdi Can'ın bu çaresiz yakarışı o günleri yeniden yaşatmıştı. Kendi bencilliği, hırsı gözlerinin önünden bir film şeridi gibi geçti. Kalbi sıkışmaya başladı. Can'ın sözleri sadece bir bisiklet teklifi değil, derin bir sevginin, bir fedakarlığın ve aynı zamanda korkunç bir çaresizliğin ilanıydı. Kemal Bey'in gözlerinde yaşlar belirdi. Hızlıca elini Can'ın omzuna koydu, sesi titriyordu. "Annen nerede Can? Beni ona götür," dedi. Artık sadece bir iş adamı değildi. İçindeki insanlık uyanmıştı. Gözyaşları yanaklarından süzülürken bu küçük çocuğun acısı kendi acısıyla birleşmişti. Hayatının dönüm noktası tam da bu andı. Kemal Bey, lüks aracıyla Can'ın yanında durduğunda, Can'ın annesini hastaneye yetiştirme telaşı içindeki çaresizliği gözlerinden okunuyordu.
Annesinin soluk yüzü, Can'ın kucağında giderek ağırlaşıyor, her nefes alışverişi daha da güçleşiyordu. Can, panik içinde etrafa bakınırken uzaktan gelen Kemal Bey'in arabasını fark etti. İlk başta o anki duygu karmaşasıyla arabanın önünü açmak için kenara çekilmek istediğini düşündü. Ama Kemal Bey'in arabanın camını indirmesi ve "Ne oldu evlat?" diye sormasıyla dünya bir an durdu. Can donuk gözlerle milyardere baktı, dudaklarından güçlükle dökülen kelimelerle durumu anlatmaya çalıştı. "Annem çok kötü. Hastaneye gitmeliyiz." Kemal Bey, Can'ın annesinin durumunun aciliyetini hemen kavradı. Hiç tereddüt etmeden arabanın arka kapısını açtı. "Acele et, binin içeri. Neresi en yakın hastane?" diye sordu. Can şaşkınlık ve minnetle karışık bir ifadeyle annesini yavaşça arka koltuğa yerleştirdi. Kalbi umutla çarpmaya başlamıştı. Kendi de yanına oturdu ve en yakın hastanenin adresini Kemal Bey'e mırıldandı. Kemal Bey gaza basar basmaz araba İstanbul trafiğini yara yara hızla ilerlemeye başladı. Bu yolculuk Can için hayatının en uzun anlarıydı. Annesinin her inlemesi, her zor nefes alışı kalbine bir bıçak gibi saplanıyordu. Kemal Bey, dikiz aynasından Can'ı ve annesini izlerken kendi geçmişindeki acı dolu anılar bir film şeridi gibi gözlerinin önünden geçti. Kızı Elif'i kaybettiği gün yaşadığı çaresizlik, pişmanlık duygusu, Elif'in son nefeslerini verirken hissettiği o korkunç yetersizlik hissi. Can'ın yüzündeki o aynı acı, Kemal Bey'in yıllardır buz tutan kalbine dokunmuştu. Hastaneye vardıklarında Kemal Bey arabadan inip hızla arka kapıyı açtı. Can, annesini kucağına aldığı gibi acil servise doğru koştu. Doktorlar ve hemşireler hızla müdahale ederek annesini sedyeye alıp içeriye götürdüler. Can, kapının önünde çaresizce beklerken Kemal Bey arkasında durdu, elini Can'ın omzuna koydu. "Merak etme evlat, iyi olacak," dedi, sesi sıcacıktı. Bir süre sonra doktor kapıdan çıktı. "Annenizin durumu kritikti ama zamanında yetiştirdiniz. Tedavisine başladık, şimdilik hayati tehlikesi yok." Can bu sözleri duyduğunda tüm acısı, tüm yorgunluğu ve tüm umutsuzluğu bir anda gözyaşlarına dönüştü. Omuzları sarsıla sarsıla ağlamaya başladı, Kemal Bey'in omzuna yaslanarak. Yıllardır biriktirdiği tüm keder o an akıp gidiyordu. Kemal Bey, Can'ın bu tarifsiz fedakarlığını ve çaresizliğini gördükten sonra kendi hayatını yeniden sorgulamaya başladı. Kazandığı servet, sahip olduğu güç hepsi anlamsız geliyordu.
Gerçek zenginliğin, insan sevgisi ve diğerlerine uzatılan yardım elinde olduğunu o an anladı. Kızını kaybettiğinde acısıyla içine kapanmış, çevresindeki herkese karşı bir duvar örmüştü. Şimdi ise Can sayesinde bu duvarlar yıkılıyordu. Kendi kaybettiği kızı adına Can'a ve ailesine yardım etmek, onun için sadece bir iyilik değil, aynı zamanda geçmişteki hatalarının bir telafisi olacaktı. Ani bir kararla Kemal Bey Can'a dönerek, "Can, annenin tüm tedavi masraflarını ben karşılayacağım. Sen de bundan sonra okula tam zamanlı devam edeceksin. Kardeşin de iyi bir eğitim alacak. Annen iyileşene kadar da size maddi destek sağlayacağım," dedi. Can, duydukları karşısında şaşırmıştı, kekeleyerek teşekkür etmeye çalıştı. Kemal Bey gülümsedi. "Bir şeye daha ihtiyacın olacak," diyerek eliyle Can'ın bisikletini işaret etti. "Bisikletin de sende kalacak. O senin umudunun sembolü." Can, bisikletinin değerini anlayan birinin olduğunu görmekle kalmamış, hayatlarının bir anda değiştiğini hissetmişti. O an hissettiği minnet duygusu kelimelerle ifade edilemezdi. Bu sadece bir yardım değil, aynı zamanda Kemal Bey için de bir dönüşümün başlangıcıydı. Can'ın annesi, Kemal Bey'in sağladığı imkanlarla hızla iyileşmeye başladı. Hastaneden taburcu olduktan sonra Kemal Bey'in desteğiyle daha iyi koşullara sahip bir eve taşındılar. Can'ın annesinin yüzündeki o solgun ifade yerini yavaş yavaş yaşama sevinciyle dolu bir gülümsemeye bırakmıştı. Artık her sabah uyanırken Can'ın boğazına bir yumru oturmak yerine annesinin sağlıkla kahvaltı hazırladığını görüyordu. Küçük kardeşi de okula başlamış, Can'ın eski püskü defterleriyle değil, pırıl pırıl yeni kitaplarla ders çalışıyordu. Kemal Bey, verdiği sözü tutmuş, Can'ın eğitimi için de tüm kapıları açmıştı. Can, artık sokaklarda bisikletiyle yük taşıyan değil, okul sıralarında geleceğine dair hayaller kuran bir gençti. Derslerinde başarılı olmak için büyük bir azimle çalışıyor, Kemal Bey'in ona sunduğu bu ikinci şansı en iyi şekilde değerlendirmeye gayret ediyordu. Aradan geçen zamanla birlikte Kemal Bey'in Can'ın ailesine olan yardımı bir yardımseverin desteği olmaktan çok öteye geçmişti. Kemal Bey, Can'ın samimiyetini, direncini ve ailesine olan bağlılığını gördükçe kendi hayatındaki boşluğu dolduran bir anlam bulmuştu.
İş toplantıları dışında kalan vaktini sık sık Can ve ailesiyle geçiriyor, onlarla sohbet ediyor, Can'ın okul hayatındaki başarılarını dinleyerek gururlanıyordu. Kemal Bey için bu ilişki, kaybettiği küçük kızının anısını canlı tutmakla kalmıyor. Aynı zamanda ona yeniden bir baba gibi hissetme fırsatı sunuyordu. Can da Kemal Bey'i sadece bir iyiliksever olarak görmüyordu. Onda kaybettiği babasının şefkatini, yol göstericiliğini ve güvenini bulmuştu. Bu, zamanla derin bir dostluğa ve karşılıklı minnettarlığa dönüşmüştü. Onlar artık sadece iki farklı dünyadan gelmiş insan değil, kaderin kesiştirdiği iki dosttu. Can'ın bisikleti ise bu hikayenin sessiz tanığıydı. Kemal Bey, Can'a yeni bisikletler almayı teklif etse de, Can hep eski bisikletini saklamayı tercih etmişti. Bisiklet, artık paslı zincirleri ve yamalı lastikleriyle sadece bir taşıt değil, Can'ın yaşadığı zorlukların, umudunun direncini ve en önemlisi Kemal Bey ile kurdukları beklenmedik dostluğun somut bir sembolüydü. Onu her gördüğünde Can o çaresiz günleri hatırlıyor ama aynı zamanda annesinin iyileşmesini, kardeşinin yüzündeki gülücüğü ve Kemal Bey'in ona uzattığı eli düşünerek şükrediyordu. Bu bisiklet her yokuşun bir inişi olduğunu, en karanlık gecenin bile bir sabahı olduğunu fısıldıyordu adeta kulaklarına. Kemal Bey, Can sayesinde yeniden hayata bağlanmış, insanlara yardım etmenin ve kalplere dokunmanın verdiği tarifsiz mutluluğu keşfetmişti. Artık iş başarılarının peşinde koşarken etrafındaki insanların hikayelerine de kulak veriyor, onların ihtiyaçlarına karşı daha duyarlı yaklaşıyordu. Hayatı sadece sayılardan ve kârdan ibaret görmeyi bırakmış, insanca değerlerin paha biçilmez olduğunu anlamıştı. Can ise yaşadığı tüm zorluklara rağmen umudunu asla kaybetmemenin, fedakarlığın ve inancın sonunda mutlaka karşılık bulacağını bu hikayeyle herkese göstermiş oldu. Onun hikayesi, başkalarının da umutsuzluğa kapılmaması için bir ilham kaynağıydı. Bu hikaye, bazen en karanlık anlarda bile umudun ve insanlığın parlayabileceğini gösteriyor. Bir bisikletin ve bir çocuğun çaresiz çığlığının donmuş bir kalbi nasıl eritebildiğini, kaderin ağlarını nasıl yeniden örebildiğini anlattık. Siz de hayatınızdaki canlara dikkat ediyor musunuz? Belki de farkında olmadan yanımızdan geçen bir başkasına uzatacağımız tek bir el, onun tüm hayatını değiştirecek bir dönüm noktası olabilir. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve bu tarz yüreğinize dokunacak daha fazla hikaye için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Belki de bir sonraki hikaye sizin hayatınıza dokunacak bir mesaj taşıyordur.